Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Leş kaktüslere olan sevdamı biliyorsunuz artık. İnanın her gün bir şekilde onların başına geliyorum. Yani bahçeye girer girmez direkt onların başına geliyorum. Hangisi açtı, hangisi ne yaptı? Böyle bütün gün merakla bekliyorum. Şu an tam da zamanı çiçeklerinin. Hepsi ayrı bir güzel. Açacak olanlarımız var, beklediklerim var. Ya hepsi mi güzel olur bu kadar? Asıl videomun şimdi amacını söyleyeceğim size. Önce böyle bir çiçeklerimizi göstereyim istedim. Açanların en azından. O kadar gizli gizli açıyorlar ki bazen ben bile görmüyorum. Mesela şu gizli gizli açmış. Burada gizli gizli açıyorlar saksının dibinde. Görmemizin imkanı olmuyor bazen. Bakıyorum sonradan solunca yakalıyorum çiçeklerini. Şimdi böyle gördükçe ön tarafa alıyorum. Burada bir güzellik var. Çok güzel açacak, sapsarı. Onu size çekeceğim. Şurada yine gizli gizli açmış var. Şurada aralarda. Evet, açmış da soluyor bile. Evet, düşürdüm de. Arkadaşlar ben çok çiçek açmıştı bu. Bunun çiçeklerini kestim. Daha fazla yorulsun istemiyorum. Çünkü üzerinde hala bir sürü tomurcuk var. Evet, çiçeklerini kesersek tozlaşma olmayabilir eğer tohum kesesi almak istiyorsak, ama zaten o kadar çok, mesela bazıları bir sürü tomurcuğu aynı anda veriyor. Bu da bitkinin yorulmasına sebep oluyor. Şu an hem çiçek açma hem büyüme mevsimleri. O yüzden çok fazla da yormak istemiyorum bu cimcimeleri. Allah'ım. Şimdi çiçeğini merak ettiklerimden bir tanesi. Bunun çiçeğini hiç görmedim. İlk defa göreceğim. Bunun çiçeğini ilk defa göreceğim. Bakar mısınız? Bir kere de 1, 2, 3, 4, 5, 8, 11 taneyi bir kere de açacak. Nasıl açacak ben de bilmiyorum. Çok merak ediyorum.
Yani hepsi bambaşka güzel. Hepsinin çiçeği ayrı ayrı güzel. O yüzden çok seviyorum. Şu an yaklaşık bende 48 çeşit oldu. Burada var mesela. Bu da çok özel türlerden bir tanesi. Bekliyorum onun çiçeğini. Burada bir minnoş var, açmış. Açacak olanlar var. Burada açacak olanlar var. Şimdi ben size ne anlatacağım? Ben size burada bir tane açmış olan var. Onu göstermedim size. Onu da göstereyim, sonra anlatacağım. Arkadaşlar tabii her şey böyle şimdi çiçekleri gördük, bu güzel tarafı. Tabii bunların hiç mi çürümüyor, hiç mi bir şey olmuyor? Biraz da ondan bahsedeceğim. Şimdi demin dolaşırken bir tane burada çürümüş dala rastladım. Üzüldüm mü? Evet, üzüldüm ama nasıl kurtarabileceğimi bildiğim için çok da üzülmedim. Zaten bolca yedeğim var bundan. Şimdi onu leş kaktüsümüz çürüyünce ne yapıyoruz? Ben şuraya çalışma masamın üstüne bir gideyim. Tabii çalışacak yer bulabilirsem kendime. Şurada. Şimdi ben onu keseceğim. Benim bir saatim vardı. Nerede burada? Çürüyen yerden alacağım arkadaşlar. Normal aslında kaktüslerde nasıl yapıyorsak bunda da öyle yapıyoruz. Şimdi bakacağım. Eğer yeşil yerini, tamamen yeşil yerini gördüysek bizim için tamamdır. Netleyemedim bir de. Evet. Bu benim için tamamdır. Şimdi bu yarasının kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Kuruduktan sonra ben vermikülitte köklendiriyorum. Yorumların başına da vermikülitte köklendirme videomun linkini koyacağım. Vermikülitte harika kökleniyor. Ama sizin vermikülitiniz yoksa yarası kuruduktan sonra şöyle kuru bir toprağa yarası kuruduktan sonra bu şekilde koyabilirsiniz. Ben vermikülitte köklendireceğim için benim hep hazırda bir şeyleri köklendirmek için şöyle nemli bir vermikülitim var. Vermikülitte köklendirme videomu izleyin mutlaka. Orada anlatıyorum tamamen nasıl yapacağınızı vermiküliti. Bu vermikülit arkadaşlar mucize bir köklendirme aracı.
Bunu yarası kuruduktan sonra buraya vermikülitin içine koyacağım arkadaşlar ve köklenmesini bekleyeceğim. Yaklaşık bir 10 günde tekrar köklenecektir. Evet, yani her zaman her şey güzel gitmeyebiliyor. Arada bizim de böyle çürüttüklerimiz oluyor. Üzülüyoruz. Evet, ama önemli olan ona nasıl müdahale edeceğimizi bilmemiz arkadaşlar. Yoksa bazı arkadaşlar bakmayı bilmiyor. Alıyor, alıyor, alıyor. Ben de leşlerle geç tanışanlardanım. Daha geçen yıl tanıştım. Bazı arkadaşlar derken o arkadaşların içinde aslında ben de varım. Geçen yıl ben de aynı hatayı yaptım. Henüz dillerinden anlamıyorken bunların da çiçeğini görüp aşık olunca aldım, aldım, aldım. Sonra dillerinden anlamadığım için geçen sene tabii çok kaybım oldu. Ama bu sene gördüğünüz gibi hepimiz çok mutlu mesutuz. Hala çiçeğini görmediklerim var. Gerekli şartlar hepsine sağlandı. Bazen canı isteyen açıyor, canı istemeyen açmıyor, öyle söyleyeyim. Ama genel olarak çoğu çiçek açtı. Görmediğim türler var. Şimdi sıra onlarda. Yani şimdi diyeceksiniz ki bu kadar hepsi sağlamken o niye çürüdü? Bazen olabiliyor arkadaşlar. Ya bir yarası vardır ya bir şey vardır. Ya da canı sıkılıyor bazen, bilmiyorum. Bazen ben de soruyorum. Kızım evladım neden yani? Neden? Bak kardeşlerinin hiçbir şeyi yok. Sen niye çürüyorsun? Neyse, sağlık olsun. Çürüsün ama dediğim gibi eğer nasıl müdahale edeceğinizi biliyorsanız bu sukulentlerde de bu şekilde, kaktüslerde de bu şekilde. Önemli olan nasıl müdahale edeceğinizi bilmek. Onu bildikten sonra ufak bir parçası dahi kalsa bir şekilde onları kurtarabiliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz bir soru olursa bana videomun altında sorabilirsiniz. Vermikülitte köklendirme videomu yorumların en başına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.